Hear me out cake.
Hear me out cake.
Arımaya.
Aramaya mı gerçekten? Emine. Bu arada bence çok havalı değil mi? Değil mi?
Özgüven belirtisi gibi duruyor.
<laughs>
Bu niye bu kadar bu kafası büyük? Trollskill'lerden Breach. Yani.
Saftir'in abisi.
Dişi marsupilami.
Oo.
Tom'un karısı.
Oo! Çok iyi.
Aa.
Bayağı çekici.
Phineas ve Ferb, Vanessa.
Kanka onu ben de koyacaktım.
Niş bir ablamızdır kendisi.
Bu birazcık ufak. Ünlü bir arkadaş.
Batman değil. Lego Batman.
Lego Batman.
Çocuklar duymasın Meltem.
Solaryum ben sen.
Kurbağa kendi.
Yok bu çocuk zevksiz. Inside Out'tan devam edeceğim.
Yani budur.
Alevi nerede kanka bunun ya?
Bud.
Recep İvedik'e ayrı bir çekici buluyorum.
Bu şeyden sonra seni sorgularım. Ornitorenk.
Niş bir tercih.
Değil.
D J setup'ı.
Böyle bakışlar atıyorum.
Süleyman'ın Hello Kitty'li çorapları.
Tılıları dekolteli Emre Uzunboy.
Bu bizim Hear Me Out kekimizdi. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Biz bunları hazırlarken yani gerçekten en prodüksiyonlu videom falan oldu. <laughs> Görüşürüz yapalım.